Merhabalar arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Bugünkü canlı yayınımız uzun zamandan beri yapmadığımız ÖSYM paragrafta hızlı okuma üzerine konuşacağız. YKS 2023 öğrencisi Ahsen'le görüşeceğiz. Bugünkü konumuz tamamıyla paragraf üzerine, paragrafta hızlı okuma üzerine, paragrafta netlerimizi nasıl arttırırız? Bununla alakalı bütün sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Ahsen'i de ekleyelim. 6 haftalık bir süreç geçirdik Ahsen'le. İlk 3 haftasını göz kaslarımızı geliştirmiş olduk. İkinci 3 haftalık evrede okuma stillerini öğrettik. Evet, merhabalar Ahsen.
Merhaba hocam.
Evet, ekran gözüküyor.
Dakika.
Hı hı. Heh, süper. Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, sağ ol. Dersleri bir türlü bitiremedim. Kusura bakma, seni beklettim. Hakkını helal et.
Yok hocam.
<laughs>
Değil. Sorun değil.
Evet Ahsen, tanıyalım seni.
Ben Ahsen.
Hı hı.
17 yaşındayım. Üniversite sınavına hazırlanıyorum. Bu şekilde.
Hı hı. Çok güzel. Evet Ahsen, 42 günlük bir süreci geçirdik seninle. YKS 2023 öğrencisisin.
Hı hı.
21 gün göz kaslarını geliştirdik. İkinci 21 günlük evrede hem paragraflar üzerinde çalışma yaptık hem de kitaplar üzerinde hızlı, hızlı okuma çalışması yaptık. Eğitim sana ne kattı? Eskiden nasıl okurdun? Paragrafları nasıl çözerdin? Şimdi nasıl çözüyorsun? Denemelerde eskiden ne kadar net yapardın? Şimdi ne kadar net yapıyorsun? Anlat bakalım bize.
Şöyle, <clears throat> ben eskiden deneme sınavlarında deneme sınavına girdiğim zaman zaman sıkıntısı yaşıyordum. Bunun da tek sebebi Türkçeydi. Ben sayısal öğrencisiyim. Sayısal derslerim iyidir ama Türkçe'de ve sosyal derslerinde başarılı olamıyordum. Çünkü paragraflar çok uzun geliyordu ve ben çok zaman kaybediyordum.
Hı hı.
Son denemelerimde ama eğitimden sonraki denemelerde bu şekilde olmadı. Sınavlarımı yetiştirebilmeye başladım. Netlerim arttı. Türkçe netlerim 30'u 35'i görmeye başladı. Ki önceden 20'lerde takılı kalırdım.
Süper. Süper. Peki paragraf soru tipleriyle alakalı da tabii videolar izledin.
Hı.
Her soruyla alakalı da bir çalışma yapmış olduk. Nasıl onların da etkisi oldu mu? Takıldığın soru tipleri var mıydı eskiden? Orada bir farkındalık oluştu mu? Aa, ben bu soru tiplerini çözemiyormuşum, artık çözebiliyorum diyebiliyor musun?
Evet oldu. Ben önceden paragrafı ikiye ayırma olabilir. İşte bir paragraf oluşturma soruları. Bu sorularda takılı kalıyordum ve çok zaman kaybediyordum. Bir soruyu 2-3 dakikada çözüyordum. Ama eğitimden sonra bunları artık anahtar kelime metodu olsun, önce şıkları okuyup sonra paragrafı okuma metodu olsun. Bu yollarla daha hızlı çözebilmeye başladım. Ve artık yanlış sayım da azalmıştı, netlerim de yükselmişti. Üstelik daha hızlı bir zamanda yapıyordum bunu. Daha kısa bir sürede.
Sayısal öğrencileri genelde kitap okumayı sevmez.
Evet.
Sen nasıldın eskiden? <laughs>
<laughs> Açıkçası ben de çok sevmiyordum. Ve bana hep zaman kaybı gibi gelirdi. Bunun öneminin farkında değildim bu seneye kadar. Bu sene netlerimi bu şekilde görünce çok üzüldüm. Yani sayısal yapıp herkesin işte hani Türkçe daha kolay deyip Türkçenin daha zor gelmesi bana beni çok şaşırtmıştı ve üzülmüştüm açıkçası. Daha sonra hatta bir denemeden çıktığımda zamanımın yetmediğini gördüm. Deneme yarıda bitmişti yani benim için. O denemeden sonra işte buraya kayıt oldum ve bu eğitime başladım. Çok şaşırdım da açıkçası. Faydalı olacağını düşünüyordum ama bu kadar beklemiyordum.
Bayağı bir kitap bitirdik. Bayağı paragraf kitapları bitirdik.
Evet.
Hayatım boyunca bu kadar <laughs> paragraf sorusu çözdün mü?
Hayır aslında. Ve çok şaşırıyordum. Kısa sürede de bitiyordu. Ve mesela işte 150-200 soruyu bir saatte 40-50 dakikada çözüyordum. Şaşırtıcı geliyordu. Aynı zamanda yanlış sayılarım da çok azalmıştı yani. Ve bu kadar kısa sürede bu kadar paragraf sorusu çözmek benim için çok büyük bir şeydi. Ben günde 20-25 paragraf üstüne çıkamayan biriydim.
Süper.
Çok farklı oldu. Çok güzel oldu.
Arkadaşlarım peki şaşırdılar mı? Şimdi yan yana oturuyorsundur denemelerde muhtemelen. Önünde arkanda arkadaşlarım vardır her sınavda. Sen mesela çok hızlı çözdüğünü görünce neler oldu sana falan, çok hızlı çözüyorsun. Bizim de canımızı sıkma, uzaklaş falan <laughs> diyorlar mı sana?
Ya aslında benim girdiğim deneme sınavı bir dershanede giriyordum. Şu an ben açık lise öğrencisiyim.
Hı hı.
Pek tanıdıklarımla aynı ortamda bulunmuyorum ama belki onlar da o kursta olanlar, o dershanede olan arkadaşlarım da farkına varmıştır. Türkçe netlerim sonuçta 20'den 30'a 35'e çıktı. Çok farklı bir şey bu.
Evet, evet. Hangi şehirde yaşıyorsun Ahsen?
Ankara.
Bunu merak Ankara. Evet, ben İstanbul'dayım.
Hı hı.
Uzaktan görüntülü canlı birebir görüşmelerimizin bir dezavantajını yaşadın mı? Olumsuzluğunu yaşadın mı? Bir farkı var mıydı?
Hayır, hiç yaşamadım yani hiçbir fark olmadı. Başta aslında şey düşünmüştüm. Böyle olmaz hani uzaktan eğitim ne kadar yararlı olabilir gibi düşünmüştüm ama aslında hiçbir fark olmadı. Birebir aynı gibiydi, birebir yan yana gibiydi. Hiçbir fark olmadı.
Aynen öyle. Evet, şimdi YKS 2023 öğrencisinin hangi hedeflerin nedir? Hangi üniversiteyi düşünüyorsun? Bölüm nedir? Bunu da merak ediyorlardır öğrenciler.
Ben tıp düşünüyorum açıkçası. Şu an kafamda üniversiteler ama üniversiteler var az çok ama belli bir üniversite yok. Özellikle şu üniversite gibi bir üniversite yok kafamda. Ama tıp düşünüyordum ve bu eğitime katılmadan önce de bunun imkansız olduğunu düşünüyordum. Ama şu an öyle değil.
Süper, süper, harika.
<laughs> Mesela bugün TYT matematik denemesi olduk.
Hı hı.
Bu sadece sonuçta artık matematikler de matematik soruları, geometri soruları da paragraf şeklinde oluyor.
Hı hı.
Eskisi gibi değil, yeni nesil sorular artık bu şekilde oluyor. O yüzden bugün mesela sınava 20 dakika kala benim sınavım bitmişti. Sadece yapamadığım sorulara döndüm o 20 dakikada falan. Mükemmel oldu yani çok şaşırdım.
Harika. Harikasın. Matematik problem soru köklerinde iyi geliyor demiş olduk sanırım.
Evet.
Felsefe sen çözmüyorsun, değil mi?
TYT'de çözüyorum.
Sadece.
Hı hı.
Nasıl tarz sorular çözdün mü bu süreçte? Onlara da katkı sağladığını gördün mü?
Evet, sosyal derslerine de çok katkı sağladı. Zaten artık tarih olsun, felsefe soruları olsun bunlar hep paragraf şeklinde geliyor. Bilgiye dayalı az çok geliyor. Bunlarda da çok katkı sağladı. Çünkü ben mesela şey oluyordu. Türkçeden çıktıktan sonra sosyale geçiyordum ve felsefeye falan geçtiğimde artık çözmek istemiyordum, yoruluyordum, okumak istemiyordum. Bunun artık aştığımı düşünüyorum.
Evet. Direkt o kısmı yok sayıp herhalde her türlü yetişemeyeceğim.
Hı hı.
Hiç olmazsa bunları düzgün yapayım modundaydın. Evet.
Evet.
Bir tane esprili bir yorum gelmiş. Rakip bu işte demiş. <laughs> Rakiplerine şu an korku salmış olabilirsin. Evet. Evet, Türkçe öğretmeni olarak çalışmanızı destekliyorum demiş Özgün Hanım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet. Peki şimdi YKS hazırlanan öğrenciler stresli oluyor biliyorsun.
Evet.
Sende de mutlaka vardır o stres, kaygı. Ben günde 2 saat egzersizi nasıl yapacağım? Bu eğitime nasıl zaman ayıracağım diye düşündün mü hiç? Bunu düşünen öğrencilere ne tavsiye edersin?
Aslında başta 2 saat bana da çok gelmiş. Sonuçta 2 saat benim için çok önemli bir süre. Ama daha sonra ben kendimi geliştirdiğimi gördükçe, ilerlediğimi gördükçe daha da çok yapmak istedim aslında. Bırakmak istemedim bu işin peşine. Bırakmadım da. Başta bu hani korkutucu gelebilir bir tık ama aslında 2 saat çok da uzun bir süre değil. Çabucak da geçiyor eğitime başladığında, çalışmaya başlandığında.
O yüzden korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Başta biraz sıkıntılı gelse de sonradan düzeliyor. Bir hafta içinde tamamen oturuyor.
Planlamayı yaptığınız sürece arkadaşlar sistem oturur.
Hı hı.
Zaten ilk 21 gün göz kaslarını geliştiriyoruz. İkinci günde zaten yapman gereken şeyleri yapacaksın. İşte kitap okuma, paragraf çözme. Zaten yapılması gereken şeyleri yapacağız. Ben de üniversite öğrenci yetiştiriyorum. Deniz gibi naçizane keyifle not almak isterim demiş Gamze Hanım. Arkadaşlar bu süreçte yani üniversite öğrencilerine tavsiye edeceğiniz öğretmen arkadaşlarım için yani hızlı okuma eğitimiyle beraber paragrafa çalışmalarına başlamak daha sağlıklı olur. Zaten onu anlatmaya çalışıyoruz Gamze Hocam. Hocam ben de her gün kitap okuyorum. Sizin sayenizde teşekkür ederim. Zeynep Bozkurt. Evet. Güzel bir yorum gelmiş. Başka sorular var mı bakalım. Evet. Evet. Gayet net bir konuşma oldu bence. Bütün sorulara da cevap verdik diye düşünüyorum. Evet, YKS öğrencilerine, buradan rakiplerine <laughs> ne demek istersiniz? Son sözünü alalım.
Çalışın. <laughs> Hepimiz umarım istediğimiz yerlere geliriz.
Peki. Çok teşekkür ederim Ahsen.
Rica ederim.
Çok tatlı bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de
İnşallah dediğin tıbbı kazanırsın. Kazandıktan sonra hocam ben artık bir doktor olacağım diye bana da bir yazarsın.
inşallah yazarım. <laughs> Çok teşekkür ederim her şey için.
Hadi gel. Rica ederim. Görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.